Ulan oğlum Allah sirgi. Bu ne lan? Bekir bastığın yere dikkat et.
Toprak diyerek basma tam hadi.
Evet. Anne. Birbirinin elinden tutuyor bazen görüyor da. Ulan biri gitti mi hepsi gider zaten. Ortağım yine de biz de öyle yapalım da ben video çekeceğim.
Abo. Abo.
Anne.
Sen daha ilk defa mı görüyorsun?
He lan oğlum bu ne lan?
Vallahi bura böyle bir.
Yok yok biz burayı çekmeyelim gel.
<laughs> Dur lan.
Abi
Dur lan. Sövme lan sövme dur. Canlı yayın diyorsun işte.
<laughs> manyak vurdu işe bak.
Ali bura Averen opru işte. İlk bu bölgenin ilk opru bura.
Oğlum adama adamı buradan sallandıracağım. Başta ceza vermeyeceksin abi.
Ali abi bu, bak buraya adam düştü ya Acıgöl'de çıkarmış burası.
Abo. De.
İnanma. Acıgöl arada bir geçit varmış.
Tamam işi garanti. Dayı işi garanti.
Git oğlum Allah'a sırgı. Dur Bekir Allah'ını seversen. Anne. Bak burası toprağı sağlam gibi.
Göremez. Abi.
Taban yok da abi bak da.
Gel.
Nasıl oldu iş belli değil lan bu yanına. Abo.
Ta taban nere lan?
Çek çek çekil tamam yeter.
Oo. O adamın düştüğü kuyu bura değil değil mi?
Yok yok o sekizi de sekizi de.
Abo. Gel dayı buraya buraya. Bu yana bayağı manzaralı gel.
Bunu varınca Face'te paylaşacağım bak sonra haberiniz olsun. Takırtı yapma. Anne. Bekir su varmışmış da gitmiş bak gördü.
Su su olması lazım ya.
Abo. Abi sağlam bir altmış beş metre var mı lan?
Ta var su var lan. Var lan var.
Var var altmış
He?
Ana.
altmış beş metre. Su var mı?
Dur oğlum yanaş, yanaşılmıyor lan.
Ulan göbeğim üzüldü şerefsizim ya lan.
Su var mı?
Bakamıyorum lan.
Su görebiliyor musun?
Su taban da var var.
Yok abi de ne olduğunu bilemedim vallahi.